Kastamonu Lahikası sayfa yüz iki, mektup altmış yedi. Aziz Sıddık kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki gayet şiddetli ve dehşetli hastalığım gayet merhametli ve çok sevaplı olarak afiyete yerine bırakıp gitti. Çok büyük bir nimet içinde bulunduğunu ben ve buradaki arkadaşlarım tasdik ettik. Üstadın ağır bir hastalığı vardı birkaç mektup öncesinde. Yani çok şiddetli bir hastalık. beş günde doksan altı gramla yiyecekle oruç tutmuştu. Birkaç mektup önce ifade etmiştik onu. Şimdi o hastalığın afiyete döndüğünü ifade ediyor. Hem Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ve hamd ediyorum ki sizlerin bu defaki hediye-i Ramazaniyeniz olan çok güzel nüshalarınız bu bayramımı çok bayramları birden toplayan bir külli bayram hükmüne geçti. Tabii bu da enteresan. Yani bu kadar sıkıntılar içerisinde üstadı yegane e, sevindiren e, şey hakikatlerin yazılması, hakikatlerin neşredilmesi. Demek ki bu da bize şöyle bir ölçü veriyor. Bizim için esas sıkıntı nedir? Hizmet imaneye ve Kur'an'a gelen sıkıntılardır. Bedenimize gelen sıkıntılar değil. Dava ile bütünleşmiş, davasında erimiş, ondan sonra kişinin sevinci davasıyla ilişkilidir. Değil mi? Dostluğu, muhabbeti davasıyla ilişkilidir. Üstad da bu kadar zor şartlar, bu kadar hastalıklar içerisinde e, yazılan eserlerden gelen e, memnuniyetle beraber külli bir bayram hükmüne geçiyor bu bayram diyor benim için. Ve bilhassa ikinci Hüsrev olan birinci Tahir'in gayet dikkat ve tevafuklu yazdığı risaleler beni o derece minnettar ve mesrur ediyor ki elimden gelseydi her bir nüshasına on altın lira verecektim. Bu derece kuvvetli bir şakit Risale-i Nur'a sahip çıkması ümitlerimizi çok kuvvetlendirir. Tahir abi işte e, birkaç mektup öncesinde ifade ettiği gibi hizmet sahasında yeni bir giriş yapmış ve çok külli hizmetler e, yapmaya başlamış. E, yazmış olduğu tevafuklu risaleler e, üstadı çok memnun ettiğini anlatıyor üstad. Ve bu tür talebelerin Risale-i Nur'a sahip çıkmalarından dolayı duymuş olduğu memnuniyeti ve ümitlerimizi kuvvetlendirdiğini ifade ediyor. Sava kahramanların ve mübareklerin kariyelerine kendi kariyesini onların safına getirdi. Atabey Aras onunla ve onun gibilerle iftihar etmeli. Onun nüshalarında yanlışlar çok azdır. Yalnız oralardaki nüshalarda manası anlaşılmayan bazı kelimeler varmış ki istinsahta öylece kaydedilmiş. Benim tahsihimden geçen nüshalara mukabele edilse iyi olur. O kuvvetli ve fedakar kardeşlerimizin masum çocuklarının ve refikasının yazdıkları risaleleri güzelce bir cilt yaptık. Görenlere, hususan buradaki Risale-i Nur'un Kadınlar Dairesi'ndeki kızlar ve hanımlara gayet tesirli ve cazibedar bir numune teşvik oldu. Burada herhalde Atabey Aras karyesinde, e, Mübarekler karyesindeki hizmetler var ve Tahir abinin herhalde eşinin yazmış olduğu eserler var.
Onların yazmış olduğu eserler e, civar köylerdeki hanımlara, kızlara güzel bir numune olmuş, tesirli ve cazibedar bir numune teşvik olduğunu ifade ediyor. Yani kızlar, kadınlar da yazıyorlar. Acayip bir şey ya. Akıl alacak bir şey değil ya. Biz on sayfa kitap okutamıyoruz ya. on sayfa kitap okutamıyoruz. Ciddi ciddi kitapları on sayfa kitap okutamıyoruz. Çatır çatır ailece Risale-i Nur yazıyorlar. Ya şimdi niye böyle olmuyor? Enteresan bir şey arkadaş ya. Subhanallah. Şaşırıyorum ya. beş sayfa on sayfa kitap okutamıyoruz. Aydınlı Hasan'ın hakikaten gayet müstesna bir kalemi var ve yazılarında tam bir ihlas görünür. Bu zat ne vakitten beri Risale-i Nur'a girdiğini ve ne halde olduğunu merak ediyorum. Bu defa Hulusi'nin uzun bir mektup Abdülmecit vasıtasıyla aldım. Elhak o kardeşimiz sebat ve metanet ve ihlasta birinciliği muhafaza ediyor. Hulusi abi uzakta ama Abdülmecit abi vasıtasıyla üstad'a mektup yazmış. Üstad hemen Hulusi abinin makamını hatırlatıyor. Sebatta, metanette, ihlasta birinciliği muhafaza ediyor diyor Hulusi abi. Ben de Abdülmecit vasıtasıyla ona yazdım ki Isparta'daki kardeşlerimize yazdığım mektuplarda sen dahi bir muhatabımsın. Seninle muhabere kesilmemiş diye yazdım. Hulusi abi uzakta. Fakat diyor ben Isparta'daki kardeşlerime mektup yazdığım anda diyor sen de birinci muhatapsın diyor. Sen ne diyor muharebe kesilmemiş. Onu ifade ediyor. Abdülmecit vasıtasıyla geri mektup göndermiş Hulusi abiye. Hüsrev, Refet, Rüştü'nün vaziyetlerini de merak ediyorum. Ve bilhassa Hüsrev ne haldedir? Ve Nur Fabrikanın sahibi Hafız Ali rahat mıdır? Umum kardeşlerimize birer birer selam ediyoruz. Yani burada tek tek soruyor. E biz de ne yapacağız kardeşim? Ara ara işte böyle ehli hizmet insanları arayacağız. İlla musibete gelmesine şeye gerek yok yani. Atıyorum. Ya misal veriyorum şimdi Önder abi ben arayacağım. Önder abi gidecek işte Osman abi arayacak. İşte şeyi arayacak. Böyle hal hatırı soracak. Ne var ne yok işte hizmet nasıl gidiyor? Bir sıkıntı var mı? Halalin vaziyeti nasıl? Üstad tek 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 bak kaç tane isim yoruluyor mu saymaktan? Tek tek soruyor üstad. Hal, alakadar yani. Bizim imkanlarımız daha fazla yani. Mektup yazmaya gerek yok. Bir S M S bile yetiyor, bir WhatsApp gönderimi. Yani ehli hizmete bir hal hatır sormak bile onun için güzel bir teşvik olur. En azından kalbi ruhi irtibatın devamı için önemlidir. Umum kardeşlerimize birer birer selam ediyoruz diyor bu mektup.